Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. Türkiye'ye altın müjdesi 10 ilde arıyor. Değerli izleyenler, 1890 ton tespit edilmiş altın rezervi bulunan Türkiye, bu yıl 10 şehirde daha altın sondajı gerçekleştirdi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, bakanlık olarak işletme ruhsatı verdikleri 84 adet altın madeni olduğunu açıkladı. Altın arama faaliyetlerine hız kesmeden devam edildiğini belirten Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, yeterli arama çalışmalarıyla doğruluğu kanıtlanmış ancak yapılacak detaylı arama faaliyetleriyle gelecekte ekonomiye kazandırılabilecek tahmini rezervimiz ise 4500 ton dedi. Dönmez, Türkiye'de mevcut durumda 84 adet altın içeren kompleks maden işletme ruhsatı bulunduğunu da belirterek, bu sahalardaki rezerv miktarları ruhsat sahipleri tarafından kompleks metal rezervi olarak bildirilmektedir. Bu nedenle 1175 ton olan Türkiye'deki metal altın rezervine kompleks metal rezervler dahil edildiğinde toplam altın rezervlerimiz 1890 ton olmaktadır dedi. Dönmez, 1 Temmuz itibariyle Türkiye'de 111 adet altın arama ruhsatı, 36 adet altın ve 84 adet altın içeren kompleks işletme ruhsatı bulunduğunu açıkladı. Geçtiğimiz yıl maden arama çalışmaları kapsamında Afyonkarahisar, Ankara, Antalya, Balıkesir, Çorum, Kırşehir ve Samsun'daki sahalarda çalışmaların yürütüldüğü bilgisini paylaşan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, bu yılsa Antalya, Artvin, Eskişehir, Giresun, Isparta, Konya, Kütahya, Manisa, Ordu ve Zonguldak'ta altın arama sondajı yapıldığını dile getirdi.